Arıcı. Şimdi Kemalistler sana çıkar derler ki aa o olmasaydı sen şimdi efendim Yunan'ın idaresindeydin. Vallahi de değil, billahi de değil. Yunan galip gelseydi ne hilafeti yıkardı, ne yazıyı değiştirdi, ne kadınları açardı, ne medreseyi kapatırdı, ne tekkeyi kapatırdı, hiçbirini yapmazdı. Yapacak olsa bunu azınlık olan Batı Trakya'da yapar. Batı Trakya'da hala Osmanlıca gazete çıkıyor efendiler. Gavurun bile insafına sığmaz bir topluluğu inancına aykırı bir şekilde idare etmek. Ve burada yabancı olduğu için bunların hiçbirini yapamazdı. Bunlar çocuk uyutmaya mahsus masallardan farksız laflardır. O olmasaydı şöyle olurdu, böyle olurdu. Bir adamın bir kurtuluşu mal etmek kadar saçmalık olamaz. Ve ben iddia ediyorum ki Mustafa Kemal Çanakkale dahil, Balkan Harbi dahil, Filistin dahil, milli mücadele dahil düşmana bir kurşun atmamış. Attı diyen varsa gelsin bana ispat etsin. Alnın karışlar. Diyeceksin ki kumandandır, geride durdu. Her neyse netice atmamıştır. Ve bu safhalarda da neler yaptığını kanunu kaldırsalar da bir anlatsam siz lağım patlamışçasına irkilirsiniz. Gerçekler o kadar acıdır.